Tarihte çok önemli dersler vardır. Tarihten insanoğlunun ibret alması gerekir. Tarihe dönüp bakıp işlerini daha kolay bir hale getirebilir insan. Ve tarihten dersler alarak, ibretler alarak yaşamında ve hayatında karşılaştığı sorunları tarihe bakarak daha güzel bir hale getirebilir. Ve tarihte ders alınması gereken ibretlik bir olay var ki bu insanoğlunun her dönemini, her zamanını kapsamaktadır. Ve bu olay şudur ki Abdülmelik bin Umeyr Leysi isminde tarihte bir şahıs var. Bu şahıs anlatıyor ki, diyor ki ben bir zaman Irak'a gitmiştim ve Irak'ta Abdülmelik İbni Mervan'ı Musa bin Zübeyir'in ordusuna galip gelerek gördüm ve Irak'taki hükümet konağında tahtına geçmiş ve tahtında Musa bin Zübeyir'in başını önüne koymuş ve Musa bin Zübeyir'in kesik başına bakarken gördüm. Ve ben bu durumu gördüm, gülümsedim. Ve Abdülmelik bin Mervan bana dedi ki, neden güldün? Dedim ki ey müminlerin emiri, ki o zaman güç kimdeydiyse ona müminlerin emiri diyorlardı. Ki o o zaman için geçerlidir. Dedim ki ey müminlerin emiri, ben bir zaman bu sarayda, bu tahtta ve bu avluda Ubeydullah bin Ziyad'ı bu tahtta İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kesik başına bakarken gördüm. Ve daha sonra muhtarı bu tahtta, bu sarayda, bu avluda Ubeydullah bin Ziyad'ın başını önüne koymuş ve onun başına bakarken gördüm. Ve daha sonra bu sarayda, bu tahtta ve bu avluda Musa bin Zübeyir'i muhtarın kesik başını önüne koymuş onu izlerken gördüm. Ve şimdi ise Musa bin Zübeyir'in başını senin önünde bu tahtta, bu sarayda ve bu avluda görüyorum.
Bu ne demektir? Bu şu demektir ki senin başını ne zaman, nerede ve kimin önünde göreceğim. Ve tarih yazıyor ki Abdülmelik bin Mervan bu olayın neticesini anladı ve o sarayı, o avluyu yıktırdı. Dikkat ederseniz bu her bir zaman için geçerlidir. Kim bir mazluma haksız yere zulmetmişse karşılığını görecektir. Kim haksız yere bir kan dökmüşse karşılığını görecektir. Kim bir haksızlık yapmışsa, kim bir fesatlık yapmışsa, kim haksız yere bir mazlumu incitmişse onun karşılığını bu dünyada görecektir demektir bu olay.